Parti içindeki kurultaydan sonra büyük bir değişim hareketi başladı, hepimizin bildiği gibi. Bu değişim hareketi sizlere olduğu gibi beni de çok umutlandırdı. Bu umutla da ben de dedim ki ya artık siyaset yapmanın da şekli de değişecek. Siyasette de bir dönüşüm olacak. Ama artık dedim ki tamam, bu zamanıdır. Deniz taşın altına elini koymanın zamanıdır. Dolayısıyla ben de o yüzden siyasete adım atmaya karar verdim. Bu işe yola çıktım. Dolayısıyla Mudanya'nın bize bu verdiklerinden dolayı bir vefa borcu olduğunu da düşündüm bunun. Yıllardır hep söylerim, Mudanya'ya bir proje yapmak lazım, güzel bir proje yapmak lazım. Hepten bir TED okulu kurmak için yani bir okul kurmak için yola çıktığımızda Türk Eğitim Derneği bunu çatısı altında yapmak istememizin sebebi ailecek çok Atatürkçü bir aile olmamız. Ben biraz evvel onu belki belirtmedim ama benim anneannem 1960'lı yıllarda rahmetli Yalova'da CHP Kadın Kolları Başkanı'ydı, Sabiha Girgin. Mudanya halkının gelirini arttırırsak eğer mutluluğunun, esenliğini sağlayacağımızı düşünüyorum. Bunun için de bu birinci hedefimiz bu olduğu için de biz gelir seviyesini yükseltmek zorundayız. Bunu nasıl yapacağız? Biraz evvel söylediğim gibi çok değerli, çok önemli değerlerimiz var. Bizim zeytinimiz var. Biliyorsunuz çok yakın zamanda duymuşsunuzdur. Ezine mesela peynirine coğrafi işaret aldı Avrupa Birliği'nden. Bizim zeytinimizin bir eşi yok dünyada. Bizim zeytinimizin kalitesi çok fazla ama bizim coğrafi işaretimiz yok maalesef. Olmalı, almalıyız. Kara incir yerel coğrafi işaretimiz var ama Avrupa Birliği'nden yok. Halbuki kara inciri duyuyorsunuz, basından takip ediyoruz. İngiliz kraliçesine özel gidiyor bizim kara incirimiz. O kadar özel. Envai çeşit üzümümüz var. Yani millet Trakya'da işte tek cins çok da beğenmeyeceğiniz üzümlerle kasım kasım kasılıyorlar. Bizde bizim bir çağrışan karası üzümümüz gibi üzüm yok. Dolayısıyla biz bunları kullanarak burada tarımla beraber bir gıda turizmi yaratmak istiyoruz. Mudanya'yı turizmle canlandırıp turizmle zenginleştireceğiz. Bizim denizlerimiz 45 kilometre dedim, sahillerimiz var. Mutlaka ve mutlaka bu sahillerimizi daha insanca şartlarda, daha konforlu kullanılabilir, her yerinden denize girilebilir, balık tutulabilir hale getireceğiz. Bizim Mudanya'nın içindeki koruma bölgelerini ele alıp bu koruma bölgelerini harika yapılarımız var. Biraz sokakların arasına girdiğiniz zaman bir büyük kısmı aslında yıkılmaya yüz tutmuş ama aslında çok özel, çok güzel yapılarımız var. Bu yapılarımızı ortaya çıkarıp buraları birer sanat merkezi, kültürel alanlar haline getirebiliriz. Mudanya'da festivaller, konferanslar düzenleyebiliriz. Ben sanat turizmiyle de bizim Mudanya'nın sanat turizmini de kullanabileceğimizi, bu bölgeleri etrafını rehabilite edip buraları açarsak ve buraları sanat galerileri haline getirirsek, gösteri merkezleri haline getirirsek, buralara biz İstanbul'dan hem turisti hem de para harcayacak insanları buraya getireceğimizi düşünüyorum. Bu da gene bizim Yerli esnafımıza büyük gelir sağlayacaktır. Zaten deniz turizmini söyledik. Ayrıca da bu gastro turizm dediğimiz konuda da çok büyük adımlar atabiliriz. Burada Marmara Birlik gibi çok önemli bir kurum var. Bu konuda bize, bizim üreticimize destek olabilecek, bu projelerin bir paydaşı olabilecek. Onları da kullanarak turizmle biz buranın gelirlerini artıracağız. Bu afet riski taşıyan yapılar meselesi. Bizim öncelikli konularımızdan bir tanesi de bu. Çok hızlı bir şekilde hiç kaybedilecek zaman yok. Ben bunu da çok önemsiyorum. Kendim de inşaat mühendisi olduğum için ve işte tezlerimi ve eğitimimi de genellikle böyle yapı statiğinde yaptığım için dolayısıyla bunu çok önemsiyorum. Bizim mutlaka ve mutlaka Mudanya'daki afet riski taşıyan yapıların envanterini çok süratle çıkartıp hiç zaman kaybetmeden bunu dönüştürmek için yola çıkmamız lazım. Mudanya nüfusunun sizler de bilirsiniz 2020 rakamlarına göre yaklaşık %74'ü orta ve orta yaş üstü insanlardan oluşuyor. Ve burada bir sürü yeni insanla tanıştım bugün. Birçoğu emekli burada yaşıyorlar. Tabii ki bu insanların kendi ceplerinden bir para harcayarak bu binalarını dönüştürmesini beklemek yanlış olur. Burada mutlaka yardım lazım Mudanya'ya ama çok daha iyisini yapabiliriz. Çok daha iyisini de yapacağız inşallah birlikte. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Ben çok ufak bir şey söyleyeyim.
Yapıldı Mudanya'ya.